Ekonomik krizin baskısı altında ezilen geniş kitlelerin yine zam, gerçek zam umudunun boşa çıktığı bir günü yaşıyoruz.
Enflasyon eskiden meclisteyken hocam da şahittir, pek onu konuşurduk, biz kullanırdık. Tayyip Erdoğan'ı üzmeme kurumu falan derdik biz TÜİK'e. Bu açıklanan rakamlar enflasyonu hesaplama tekniği de dahil vereceği zammı bütçe disiplini diye uydurdukları kendileri için gündemde biliyorsunuz. Zam emekliler ve memurların zam beklentileri var. O zam beklentilerini aşağı çekecekler. Enflasyonla mücadele rakamları değiştirerek, bakanları değiştirerek olmuyor efendim. Yani enflasyon rakam ve bakan değiştirerek olan bir şey değildir. Efendim faize bir dünya maliyet ekleyerek yaşam kalitesi elinden gitmiş bir memleket bıraktı bize. Dolayısıyla hükümet elinden geleni yapıyor. Elinden gelen memlekete yetmiyor diye biz parti kurduk. Partiyiz, muhalefetteyiz. Biz memleketin iyi yönetilemediğini düşündüğümüz için bu enflasyon 2025 yılında milletimize suikast gördüğümüz için, bu faizi iş dünyamıza giyotin gördüğümüz için, memleketin kaynakları doğru yönetilmediğini düşündüğümüz için bundan daha iyi bir ülke idealine biz varız dediğimiz için kurduk. Yoksa bu enflasyon eğer böyle hesaplanarak düşüyorsa daha düşük açıklayın. Madem böyle rakamları değiştirerek enflasyonla mücadele etmeye karar verdiniz, sıfır açıklayın, düşsün. Zam talebini çok haklı buluyorum insanların. Enflasyon farkından daha fazla yani. Enflasyon farkını vereceksiniz, o zaten konfor kaybı. Yani normal o meşru. Bir de üstüne zam vereceksiniz ki yaşam standartlarını yükselteceksiniz. Enflasyonun hesaplama tekniğini değiştiriyorsunuz. Enflasyonda şimdi %35 oluyor bugünkü açıklanan rakamla enflasyon. Yani geçen sene 100 liraya aldığımızı hocam, evet, bu sene 135 lira. Bir tane bulsunlar. Bir tane bulsunlar 100 lira, 135 lira bir yıllık farktan. Tamam diyeceğiz. O yüzden itirazımız var. Makbul bulmuyoruz. Enflasyonla mücadeleyi dar gelirlinin, asgari ücretinin, emeklinin sırtına vurarak yapan hükümetin yaptığını doğru bulmuyoruz. Etrafınızda 20 yıldır, 25 yıldır zengin ettiklerinize daha çok vurun. Madem katlanacağımız bir maliyet var, onlara vurun. O yüzden zam taleplerinin meşruiyetini hükümet şöyle duysun: bu parayla yaşanmaz kardeşim.